Come on, bring some. Care, build it up, nothing's left. Pull it all down, but hate none. You gotta open up.
Başlıyoruz. Heyecan, beklentiler, duygular had safhada.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Havaya coşkulu hisler hakim. Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor. Şimdi hissetme zamanı. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. Aksiyon başladı bile. Fenerbahçe, Turu Banko büyük tehlike. Şut geldi. Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık. Bitiriş tekniği şahane. Yerden oynamaya özen gösterdi.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
İlerlemeye devam ediyor. İnanılmaz bir müdahale. Elinden gelenin en iyisini yaptı. Güzel bir pas geldi. Şut çekiyor. Gol, gol, gol Harry Kane. Golün adı yine Harry Kane. Golcü Harry Kane. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Müthiş bir farkındalık. Büyük şans. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Yeniden öne geçiyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Lukaku ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Güzel yakaladı. Sağ oynuyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Kane fırsat peşinde. Müthiş fırsat.
Güzel vurdu. Top ağlarda. Bir kez daha başardılar. İnanılmaz.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerine azimle devam ettiler. Muhteşem.
Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam...
Bitirmek istiyor. Ve çok başarılı bir müdahale.
Sanırım istediği gibi vuramadı. Yüzündeki ifadeye bakacak olursak durum bu.
Tehlikeli bir vuruş. Güzel vurdu tam kaleye. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Pas yerini bulamadı. Ani bir kontratak şansı. Yakalayabilir. Bitirebilecek mi? Gol geldi. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. İşte şans. Topa do değerlendirebilir. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı ama bu sefer de olmadı.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Lionel Messi kısa oynamayı deniyor. True Bangkok United için güzel bir karşı atak şansı. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi.
There will be three minutes added time.
Geçmeyi başardı. Bitirebilecek mi? Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Gareth Bale gerçekten de inanılmaz bir yeteneğe sahip. İzlerken insanın kalbini kıpır kıpır yapıyor.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Christian Eriksen çok uzağa bakmıyor. Orta yapmayı seçiyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Ve ilk devre tamamlandı. Evet, ilk yarı sona erdi.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
Yeniden birlikteyiz.
Fenerbahçe henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Sadio Mane vites yükseltiyor. Taç atışı gelecek.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Güzel bir müdahale. Rijkaard topu uzaklaştırdı.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Jude Bellingham aldı topu. Uzaktan denedi. Ve çok yaklaşıyor.
Sorsak bunu kabul etmez ama bu sefer kaleci kesinlikle hazır değildi.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Ruben Neves. Çok güzel okudu. Gareth Bale. Oyunu iyi açtı. Karşı atak geliyor. Dani Carvajal. Dani Carvajal tam ortaya. Şimdi içeri kaçabilecek mi? İlginç bir top geldi. Di Marco. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Yani bu da bir seçenek. Aman kötü yok Messi. Direkten dönüyor. Sola oynadı.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne Raul. Güzel kurtardı. Çok güzel.
Fenerbahçe her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Aradan gönderiyor ve müdahale geliyor. Aradan bir pas. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yok. Şut şansı. Sert bir vuruş. Ve gol geliyor. Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Evet, skor yeniden eşit.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
Defansın arkasına şahane bir müdahale. Ve top uzaklarda.
Ruben Neves başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Büyük şans. Evet, top ağlarla buluşuyor. Ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Acı bir ders.
Two added minutes has been indicated.
Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
Ve ikinci golünü atıyor. Ve bitirdi. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Fener